Avusturya, 1995 yılından bu yana Avrupa Birliği üyesidir. AB vatandaşları belirli koşullar altında Avusturya'ya vizesiz girebilir, kalabilir ve çalışabilirler. Bu kişilerin serbest dolaşımıdır. Ayrıca İzlanda, Liechtenstein, Norveç ve İsviçre dahil olmak üzere AEA ülkeleri ve AB ülkelerinden insanlar için de geçerlidir. Avusturya'da 3 ay kalmak için yalnızca geçerli bir pasaport veya kimlik kartına ihtiyacınız var. Daha uzun kalmak istiyorsanız MA35'ten kayıt onayı almanız gerekir. AB, AEA ve İsviçre'den olan kişiler Avusturya'ya girdikten sonraki 4 ay içinde MA35'ten kanıt onayı yani Anmeldebescheinigung için başvurmalıdır. Bunun için çalışmanız veya yeterli geçim kaynağınız ve kapsamlı bir sağlık sigortanızın olması gerekir. Konaklamanızı belgelemek için kayıt sertifikasına ihtiyacınız vardır. Başvuru yaparken 5 ikamet amacından birini seçebilirsiniz. Çalışan, serbest meslek, aile üyeleri, eğitim veya diğerleri. Başvuru, Göçmenlik ve Vatandaşlık Dairesi, kısaca MA35'te şahsen yapılmalıdır. Tavsiyem, kayıt sertifikası için ihtiyacınız olan belgeleri önceden öğrenin ve gerekli tüm belgelerin aslını ve bir kopyasını yanınızda getirin. Buna bir örnekle bakalım. Tamaş 35 yaşında ve 10 yaşında bir kızı var. Nitelikli bir hemşire ve Macar vatandaşıdır. AKH'da hemşire olarak çalışmak üzere kızıyla birlikte Viyana'ya yeni taşınmıştır. AB vatandaşı olduğu için işe hemen başlayabilir. Taşındıktan kısa bir süre sonra kendisi ve kızı için kayıt belgesi için MA35'e başvurur. Aşağıdaki belgeleri aslını ve kopyasını yanında götürür. Geçerli pasaport veya nüfus cüzdanı, ikametgah belgesi, gelir belgesi ve iş sözleşmesi. Kalış amacını AKH ile yaptığı iş sözleşmesine dayanarak işçi olarak, kızı için de aile üyesi olarak belirtir. Tüm gereksinimler karşılandığından ve ücretler ödendiğinden Tamaş MA35'ten kayıt sertifikalarını alır ve böylece Avusturya'da kalmaları resmileşmiş olur. 5 yıl sonra Tamaş daimi ikamet için başvurabilir. Bu, AB'nin serbest dolaşım kuralları çerçevesinde ülkede bulunan ve kesintisiz olarak 5 yıldır ülkede yaşayan AB, AEA ve İsviçre'den gelen tüm insanlar için geçerlidir. Avusturya'da 6 yıl veya daha uzun süre yaşayan herkes belirli koşullar altında Avusturya vatandaşlığı alabilir.
Aşağıdakiler AB, AEA ve İsviçre'den kişiler için geçerlidir. Üçüncü ülkelerde akrabalarınız varsa onlar da avantajlardan yararlanır. 5 yıllık oturma kartı alabilirsiniz. Entegrasyon sözleşmesine yani Integrationsvereinbarung'a bağlı değilsiniz ve Avusturya'da çalışabilirsiniz. Aile birleşimi için ilk başvuru MA35'e şahsen yapılmalıdır. Brexit'in bir sonucu olarak aşağıdakiler İngiliz vatandaşlığına sahip tüm kişiler için geçerlidir. 1 Ocak 2021'den sonra Avusturya'ya göç eden herkes bazı istisnalar dışında üçüncü ülke düzenlemesine tabidir. Üçüncü ülkelerden göçle ilgili daha fazla bilgiyi aile birleşimi ve nitelikli işçi göçü videolarında bulabilirsiniz.